Merhaba, bugün yanımızda iki bin on dokuz model A üç var. Ee, şimdi bu aracı size tanıtmadan önce ufak bir klibimiz var. Öncesinde onu izleyelim, sonra tekrardan sizlerle beraberiz. Tekrardan beraberiz. Öncelikle hani Audi'nin bir A üçün tarihine kısaca bir bakış yaparsak, e, A üç bin dokuz yüz doksan altı yılında üretilen Audi'nin ilk Sportback, yani hatchback, e, adıyla üretilen aracı. E, doksan altı yılında A üç üretiliyor. E, güzel, geniş bir ki-, kesime hitap ediyor ve alıcısı falan da oluyor. Gayet yeterli miktarda satışı gerçekleşiyor. Bunun sonrasında A bir geliyor. A bir ülkemize de satılıyor. Ama A bir, e, Audi'yi pek tatmin etmiyor bizim ülkemize özellikle. A üç Sportback'lerde hatchback kasada daha tutulan model olarak geçiyor. Aracımıza baktığımızda iki bin on dokuz model ülkemizdeki en son makyajlı kasa olarak geçen model. Bunun bir önceki modelinde, e, farlarımız biraz daha yuvarlak bir hatta sahipti. Şimdi daha keskin, e, bir hatta sahip olmuş ve bence araca daha sportif ve agresif bir bakış katmış. Onun haricinde baktığımızda, e, ön ızgara biraz büyümüş. Altıgen yapı daha dikkat çekici hale gelmiş. Burada krom detayları görüyorsunuz ızgaranın etrafındaki. Yani dediğim gibi araç ızgara ve farlarla beraber bir bütün olarak daha agresif bir görünüme sahip olmuş. Bunun haricinde, e, aracımız dinamik paket, yani en bas paket olarak geçiyor. Buna ek olarak, e, prestij paket var. Prestij paket ne diye soracak olursanız işte katlanan aynalar geliyor. Önde dikkat ettiyseniz, e, Matrix L E D adı altında full L E D ön farlarımız var. Bunun haricinde jantlarımız on altı inç standart dinamik paketin bazı jantları. Burada da görüyoruz jantlarımızı. Ee, ya bana kalacak olursa aracımızda, e, on altı inç jant kullanması ve yapısı da gereği biraz basitleştirmiş aracı. Ama, e, konfor açısından çok büyük bir artı sunuyor. Aracın arka tarafına geldiğimizde dinamik stoplar var. Bu dinamik stoplar, e, kayar L E D'le beraber karşımıza çıkıyor. O dörtlü şeyini de yapalım.
Burada gördüğünüz gibi, bilmiyorum kamerada şu an sabah çektiğimiz için ne kadar gözüküyor ama dinamik stoplar kayar ledlerle beraber karşımıza çıkıyor. Kayar sinyaller. Bunun haricinde ekstradan olarak prestij pakete ne var diye soracak olursanız bu cam tavan var. Cam tavan bize karşı. Anahtarsız giriş var aracımızda. Anahtarsız çalıştırma var. Önden böyle bir tekrar bir şeylerle alalım. Eskiden bir önceki kasada sinyaller şu kısımda yer alıyordu. Hani bu kısımdan e, şey halojen sinyalleri vardı yanlış hatırlamıyorsam bildiğim kadarıyla. Şimdi e, daha e, led var. Bence zaten araba araca daha e, yakışıklı bir hava katan bir olay. Bence de güzel yakışmış. Bunun haricinde içine geçecek olursak, içine geçmeden önce isterseniz motora bakalım. Aracımızın bir litre üç silindir yüz on altı beygire sahip bir motoru var. Ve bir sıfır litre olduğu için, bir litre motor olduğu için bayağı küçük motor. Motorumuz biraz kirli, kusura bakmayın o yüzden. Şimdi aracımızın motoru bu şekilde. Gördüğünüz gibi küçük bir yapıya sahip. Yani bir litre motor klasik küçük bir yapıda sergilenmiş burada. yüz on altı beygir güç üretiyor. üç silindir bir motor. Ee, yakıt konusunda da gel, e, nasıl diyeyim, piyasadaki rakiplerine göre gayet iyi bu konuda, şehir içi şehir dışı olarak. Şehir içinde sekiz dokuz litreler kullanıma göre değişebiliyor. Şehir, e, şehir dışında da yani yanlış hatırlamıyorsam beş litre dört litre arası değişiyor. E, bunun haricinde turbo beslemeli F S I motor bir litre. E, yedi ileri bir şanzımana sahip aracımız. Kapatabiliriz kaputu. Şimdi bir de aracın içinden görüntü almaya çalışacağım sizin için. Aracımızda gördüğünüz üzere klima menfezleri bu şekilde. Güzel premium bir hava katmış araca. Bunun haricinde e, marşa bastığımızda burada açılır bir multimedya ekranı var. Şu aracımızı şöyle yapalım. Burada multimedya ekranımız dokunmatik değil. Buradaki tuşlar yardımıyla çalışıyor. Bunun haricinde ee, şarkı kapatalım. Ee, S-Tronic, yani bu V A G gruplarında bilinen adıyla D S G şanzımanımız var. yedi ileri demiş olduğum gibi. Burada direksiyonumuz gördüğünüz üzere e, spor tarzda bir direksiyon. Bunun e, üst donanımlarında bu alt tarafı kesik oluyor. Daha spor bir görünüm oluşuyor. Bizim aracımız dinamik bas paket olduğu için e, direksiyon bu şekilde yuvarlak hatta sahip. E, onun haricinde burada menülerimize bakarsak burada hız göstergemiz. Bunun altına indiğimizde aşağıda saatimiz, tarihimiz, e, şu anki menzili gösteriyor yakıta göre. Burada ne kadar kullanmış olduğumuz. Bunun haricinde ortalama yakıt, ortalama sürat ve e, ne kadar gidildiği marşa basıldığından itibaren burada görebiliyoruz. Bunun haricinde elektronik klimamız var. Şöyle açtığımda göreceksiniz. Şunu kapatalım.
Böyle bu tarzda klimamız var. İçi gördüğünüz üzere dinamik paketin kendi koltukları. Tamamen kumaş koltuk bunlar. Bir üst paket Design Line'da e, yarı deri olarak geliyor. Sport Line'da da yanılmıyorsam Recaro spor koltukları geliyor. Bunun haricinde bir şeye bakalım. Diz mesafesine bakalım. Şimdi ben bir seksen, bir seksen boyundayım. E, koltuk, ön koltuk ona göre ayarlı. Şimdi Oğuzhan gel abi sen.
Geliyorum.
Oğuzhan boyunu falan da bir söyle bakalım.
yüz seksen altı boyundayım arkadaşlar.
bir seksen altı boyunda. Aynen, kapıyı kapat.
Diz mesafesi bu kadar. Dizin rahat olması için burada boşluklar var gördüğünüz gibi.
Aynen. Aynen. Evet.
Baş mesafesi bu kadar. Rahatça oturabiliyorum şu an.
Aynen. Yani boyuna göre de rahatsız etmiyor.
Buraya bir kişi daha sığar ama üçüncü kişi gelince sıkıntı çıkabilir.
Aynen. Uzun kullanımda, uzun süreli, uzun yollarda yani konforlu bir yolculuk olamaz.
Aynen. Kısa kullanımda üç kişi sığabilir rahatça. Evet.
Evet ama dediğim gibi kısa süreli üç kişi sığabilir.
Şu an rahatça sığıyorum. Ve koltuk geride bu arada.
Aynen.
Daha ileri alınabilir başka sürücüler için.
Aynen. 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 Ya ben tamamen bir seksen olduğum için hani biraz da boyum bacağım uzun olduğu için ona göre ayarladım koltuğu.
Aynen. Evet, şu an rahatça sığıyorum.
Ya öyle olmasına rağmen uzun boylu biri bile arkada rahatça yolculuk yapabilecek durumda şu anda.
Klima çift bölgeli bu arada. Burada farklı bir bölge yok.
Aynen. Aynen.
Öndeki geliyor direkt.
Aynen. Klima menfezlerimiz arkadaki koltukta da, arka tarafta da mevcut. Bunun haricinde dediğim gibi koltuklar yine kumaş. Yani kötü, fena değil. Hani yeterli, iyi koltuklar bence.
Aynen.
Rahat koltuklar. Sen ne düşünüyorsun sen bu konu?
Güzel. Bu fiyatta gayet güzel.
Aynen. Şimdi aracın, aracımızın, aracımızın ya. Aracımızın içine geçtik. Bir ufak bir sürüş yapacağız. Burada gördüğünüz üzere sunroofumuz var, cam tavanımız. Onu da açalım hatta. Şuradan marşa verelim.
Öndeki diz mesafemizi de görebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen.
Çok rahatça oturuyoruz bakın gördüğünüz gibi.
Aynen. Genelde hatchback araçlarda diz mesafesi özellikle şu sürücünün yanında oturan için sıkıntı olabilir ama bu araçta aynen gayet rahat.
Aynen, şu an çok rahatım ben.
Ee, aracımızı dediğim gibi içinde az önceki videoda da bahsetmiştik. Çalıştığımız anda bunda bir multimedya ekranı var. Açılıp kapanabilen. Böyle açıp kapatabiliyoruz. Bunun haricinde e, burada start stop'u off kapatıp açma tuşumuz var. Burada park sensörümüz var. Buna bastığımızda arka kameramız açılıyor ve burada da ön arka park sensörlerimiz var. Burada klasik dörtlü E S C off tuşumuz var. Onun haricinde dijital klimamız var. Burada Audi'nin bize e, kendisinin vermiş olduğu bu araçlarında artık e, iki bin on sekizde yanlış hatırlamıyorsam klasik yanında geliyor. E, kendisinin yapmış olduğu döküm bir küllük var. Gayet şık gözüküyor o da. Burada şanzımanımız var. E, bunlar multimedyanın tuşları. Bu el frenimiz, elektronik el frenimiz ve burada şey auto hold diye geçiyor.
Auto hold var aynen.
Yanlış hatırlamıyorsam aynen auto hold tuşumuz var. O da mesela trafiktesiniz, uzun yani sürekli dur kalklı bir trafiktesiniz. E, frene basılı tuttuğunuzda araç kendisini e, otomatik el freni çekilmiş gibi yapıyor herhalde sanırım. Yani hareket etmeye izin vermiyor. Frenden ayağını çektiğinde araba duruyor. Yani sen drive D modunda da olsa, drive modunda da olsa.
Aynen.
Onun haricinde bir sürüşe geçelim olsa. Sen de bu arada konforu, aynen torpidoya da bakabiliriz.
Geçelim. Şu torpidoya da bakalım isterseniz. Torpidomuz da bu kadar. Soğutmalı mı onu bilmiyorum.
Yok, soğutma yok. Normal. Düz torpido var.
Tamam.
Onun haricinde sürüşte şöyle bir şey değineceğim. Aracımız on altı jant olduğu için bu konfor ciddi manada bir artış gösteriyor. Hani hissedilebilir derecede bir konfor artışı var. Dediğim gibi bu jant tamam hani göze hoş gelmiyor olabilir ama e, ne kadar on altı, on yedi, on sekiz olduğunda ister istemez konfordan fedakarlık yapmak zorundasınız.
Aynen, konfor bayağı düşüyor.
Tamam, görünüşü güzel oluyor ama şu anda aracımızda dediğim gibi on altı inç jant gayet konforlu.
Audi mühendisleri bunu düşünerek yapıyor yani.
Aynen. <laughs> Mutlaka bir nedeni vardır.
Aynen.
Ya onun haricinde aracımızı hani şimdi akıllarda şöyle bir soru oluyor genelde bir sıfır bir litre motora sahip araçlarda. Hani bir litre motor araca yeterli geliyor mu? Hani o aracın e, ağırlığını kaldırabiliyor mu? O performansı verebiliyor mu diye. Bana kalacak olursa e, gayet tatmin edici bir performansı var. Ayrıyeten bu bir altı dizel, aynı kasanın bir altı dizel ve bir beş benzinli yüz elli beygirlik e, modelleri var. Bu hani şu anda sürdüğümüz araç bir litre yüz on altı beygirlik benzinli olan, bir altı dizel yüz on altı beygirlikten daha seri bir araç. sıfır yüz hızlandırmalarında fabrika verilerinde öyle gösteriliyor. Tabii ki bir beş yüz elli beygirlik olan versiyonu daha e, hızlı versiyon ama dediğim gibi bir altı dizelden daha seri bir araç. Az önce mesela kasisten geçtim. Hani çok sert bir kasis ama dediğim gibi hani gerek jantları daha kalın yanak lastiklerin olmasından dolayı daha az e, kabine o tepkiyi veriyor ve daha yumuşak bir deneyim sunuyor. Arkadaşlar bizi izlediğiniz için tekrardan teşekkür ederiz. Aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bu video yüz like gelirseniz hemen yayında arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Hemen bir hafta sonra yüz like atın, direkt haftaya yayındayız.